Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı da unutmayınız. Umarım bu videoyu beğenirsiniz çünkü bahçe videosunu çekiyorum. Öncelikle kameralar
Bir takla atsana bize.
tabii atabildiği göstermiş miydim ve üst üste bir tane daha atacağım. İki kez ya da iki kez olsun, üç. Arkadaşlar başım bayağı dönüyor ama sizin için yapıyorum tabii.
Wow.
Birazcık kameralara son gösteririz. Şöyle hoppa. Burada kapıcı motorlarını falan buraya bırakıyor. Yani buralara biz oturuyoruz. Şu şekil. Böyle tutunuyoruz. Basıp. Ay. Böyle oturuyoruz. Böyle. Arabalar. Bazı arabalar buraya park ediyor. Park yerini de göstereceğim. Ama şimdi. Burada böyle güller var ama daha çıkmıyor çünkü ya. Şey değil, değil mi? Burada çam ağaçları var. Biz normalde oraya oturmayı çok seviyoruz.
Bekle beni, koşturma.
Böyle arkadaşlar. Ecem konuşturmayınca ya. Her şey yapıyorum. Burası bayağı bir de güzel. Yani burada herkese sefere gidiyoruz.
Parkımız. Böyle.
Bu mısırcı vallahi çok korkuttu beni. Ha, ikide bir buralarda dolanıyor. Bismillah. Biz böyle oturmayı çok seviyoruz. Allah karınca bismillah göstersene. Bir sürü var. Zıplayacağım. Zıplayacağım arkadaşlar, oralarda da var. Zıplayacağım. İzleyin. Bir, iki, üç. Allah çok korktum ama gerçekten Ecem bak. İşte gerçekten çok güzel olacak. Birazcık şu kısımdakileri kısımdan başlamak şu kısma doğru ilerleyelim. Gelin. Sizinle birlikte böyle bisiklet süren çocuklar var. Böyle. Bir arabalar var. Park yeri göstermiştim şöyle. Park yeri göstermiştim. Böyle gösteriyorsunuz. Ya böyle balkonlar sıralanmış. Göstermesi gerek yok aslında. Gelin. Aslında gerek yok. Burada böyle var. Bizim araba ilk başta. Arkadaşlar e, burada kameralar var gördüğünüz gibi. Böyle kamera var. Gelin mangal yerini gösterelim.
Arkadaşlar burası da mangal yeri. Burada mangal yapıyorlar. Böyle kömürleri buraya atıyorlar. Mangal yapıyorlar. Sonra burada da yiyorlar masalarla. Biz bazen de buranın üstüne çıkıp buradan böyle atlıyoruz. Değil mi Ecem?
Evet.
Size bir arkadaşımı tanıtacağım. Zeynep. Arkadaşlar sizi tanıştırayım. Arkadaşım Zeynep merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar ikinci sınıfa geliyorlar.
Burada da Zana var. Ana sınıfa gir.
Evet, toprak kazıyorlar. Buraya Lorin yazmışsınız. Abone olun yazın.
Lori, Lori. Lori.
Abone olun yazın. Abone. Neyse çok fazla.
Lori. Lori. Bekle. Ay.
Zeynep'i tanıttık arkadaşlar biraz kısmına. Arkadaşlar burası de.
Şuraya oturalım istersen biraz.
Aynen burada biraz oturalım sohbet edelim Zeynep. Aşkım Zeynep gel. Kendini tanıtsana Zeynep bize. Zeynep gel yanıma otur. Zeynep kendini tanıt bizlere. Adı ne Zeynep?
Lorin Zana çağırıyor.
Efendim. Çimenlerle yapabilirsin arkadaşlar. Sana abone ol yazmaya çalışıyor ama yazamıyor. Nasıl yapacağım? Zana işte aklına göre ya bize. Ee, Zeynep adın ne?
Zeynep.
Kaç yaşındasın?
Altı.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Az kalsın ikinci yaşındayım diyecektim.
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşında dedin ya?
Tamam, kaça gidiyorsun?
İki. Dile'yi göster.
Ee, burcun ne?
Dile'yi.
Burcun ne?
Burcu ikizler.
Tamam, benimki de koç.
Dur ben bir dakika Dile'nin yanına.
Ben benimki de koç. Ee, sizlerinki nelerse yorumlara yazabilirsiniz. Aslında arkadaşlar size şöyle bir şey sormak istiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Benim bir arkadaşım var. YouTube kanalları yazıyor ve yorumları kapattığımızı söylüyor. Siz bir bakın kapalı mı açık mı?
Çocuk kanalları arkadaşlar genelde kapalı oluyor. Mesela Lorin'in kanalı da çocuk kanalı olduğu için kapalı oluyor yorumlar.
Arkadaşlar.
Ama özelden gönderebilirsiniz mesaj olarak yorumlarınızı.
Tamam, özelden gönderirsiniz o zaman. Peki özelden nasıl görüyoruz Ecem?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yazdığımızı.
Sonra söylerim size bir ara.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Diyeceğim.
Lorin bir oturmadım, bir sohbet edelim, gel bir. Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? E, Dilan'ın yanına gittim, o bebişim yanına. İyi, iyi.
Diye arkadaşlar. Ben yapamıyorum. Yapamıyormuş.
Bebek.
Bebek de orada kum oynuyor.
Gel sen de onların yanına otur.
<laughs> Zaten işte arkadaşlar.
Bekleyin. Arkadaşlar bir dakika.
Sohbet edelim diyoruz da ama ne sohbet edeceğiz? Öyle öyle konuşacak şeyler.
Aa ben gidip yaprak sarma yapayım mı? Dur.
Zeynep gidecek yaprak sarma yapacak. Başka geçe gidiyor. Yaprak sarma yapacaklar. Allah Allah. Bir de arkadaşlar yemek sarma değil. Yapraktan kumdan sarma. <laughs> Arkadaşlar burada çok rüzgar var. Siz hangi mevsimdesiniz? Ee, bakın çünkü çok uzaklardan gelenlerden var.
Ben yaptım.
Mesela Fransa'dakiler ilkbaharda. Yani Antalya.
Arkadaşlar peki siz e, hangi şehirde, e, ilde veya şehirde yaşıyorsunuz? Biz Estel'de yaşıyoruz. Yani Midyat Mardin'de yaşıyoruz.
Mavi.
Nerede yaşıyorsanız özel olarak bize gönderebilirsiniz.
Arkadaş veya ya da konumuza gelin. Konu
Ya Lorin çok tatlı. Yemek istiyorum.
konu atabilirsiniz. Bir de arkadaşlar çeker kuzenim Ece. Annelerimiz kardeşler.
<sighs> Terliklerini göster, yeni aldın.
Arkadaşlar çoğu videoda giyiyorum ama yemin ederim hiç kıyamadığım ayakkabılar.
Sandaletlerini.
Hiç kıyamıyorum.
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Hadi otur otur, ayakta kaldık. Senin sayende ben de ayakta kaldım.
Aynen ya. Bir sohbet edeceğiz diyoruz. Bir gülmek, bir gülmek. Espriler.
Arkadaşlar burada da kızlar var. Oturuyorlar. En son kamelyada. Bu birinci kamelya. Bu oturduğumuz ikinci.
Arkadaşlar yaprak sarma yaptım işte getiriyorum.
Bu üçüncü, en sondaki otur kızların oturduğu da dördüncü kamelya. Dört tane kamelyamız var ve Zeynep bize yaprak sarma yapmış.
Yaprak sarma yapmış. Ay!
İçinden de böyle kum.
Kum dökülüyor. Aa, kum dökülüyor.
Bizi zehirleyecek Zeynep.
Zeynep. Arkadaşlar ben de yaptım.
Zana da yaptı.
Zana da kumlu
Bakalım.
Bakalım Zana da bizi zehirleyecek mi?
yaptı. Zehirleyecek o.
Oha bu döndürmemiş bile arkadaşlar.
Yine yapacağım yaprak sarma.
Bizi zehirledi.
Yerlere atmayın. Yerlere atmayın kızlar.
Çöpleri al.
Ben çok güzel.
Aa bu orada. Zeynep oradaydı,
Dila.
Hayır.
oraya gitti yeminimle bir geriye.
Dila da burada oturuyor, ayağa kalkıyor. Evet, ayağa kalktı ve yürüyor.
Az, arkadaşlar e, arkadaşlar biraz espriler söyleyelim mi birbirlerimize?
Oo düştü. Otur bakalım. Çimende oturuyoruz ve Dila da gidiyor.
Ecem bir espri söylesene.
Ne söyleyeyim mesela? Benim esprilerim yok Lorin. Hadi sen söyle.
Benim bir tane var. Erkek ata ne denir?
Ne?
Benim sarmam tamam. Erkek ata ne denir?
Benim sarmam tamamdır arkadaşlar. Alın bakalım Zeynep'e <laughs> bakın.
Ne denir? Ne denir? Ne denir diyeceksin.
Bu Zana'nın.
Bu da benim.
Evet, boş yapmışlar, boş. Ya! Zeynep çığlık atma.
Zeynep çek.
Ben arkadaşlar bu da
Çekilir
Zeynep
ben geliyorum.
misin?
çekilir misin? Zeynep.
Ecem.
Espriler yapıyoruz. Erkek ata ne denir demiştim. Ne denir tabii ki de bayat. Bayat.
Ben de yaptım arkadaşlar.
Bu espri. Al.
Ecem donduracağım. Ay ya Rabbi temizledik.
Lorin'in gözüne az önce kum girdi. Evet, Zana yaprak sarma yaparken Lorin de açtı, gözüne girdim.
Biraz arkadaşlar.
Neyse iyi şu an, evet. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik ve bahçemizi umarım beğenmişsinizdir. Sitemizi, apartmanımızı gördünüz mü bilmiyoruz ama daha önce gördüler mi?
Ee, daha önce görmediler. Ee, Ecem binanın bir son zaman önce bir binanın içini göstersek olur mu? Sıfırıncı katı.
Olur, hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi binanın içinde görü e, binanın içinde görüşürüz o zaman.
Son bir etkinlik.
Şu anlık videoyu durduruyorum. Binanın içinde görüşürüz. Biz geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar yine merhaba. Böyle kaydıraktan merdiven var. Ben kaydıraktan gidiyorum.
Merdiven de var ama Lorin kaydıraktan tercih ediyor her zaman.
Burada şifre var.
Böyle apartmanımızın girişi. Şifreyi dene.
Ay nasıl ya? Niye?
<laughs> Açık zaten, yine denedik.
Açık. Bu da binamızın.
Şöyle yukarılarda ışıklandırmalar var.
Arkadaşlar bu da binamızın içi.
Buraların şur şuralar bir de arkadaşlar altın kaplama.
Asansörümüz.
Böyle altın kaplama bunlar. Ve de böyle ışıklandırma.
Arkadaşlar buralar da altın kaplama bu arada.
Evet.
Bunlar demir.
Evet Lorin. Hadi bir tane takla at burada.
Arkadaşlar size bir kıskançlık bir insan göstermek istiyorum. Ama şimdi değil. Başka bir videoda gösteririm. Çünkü şu an göstermek istemiyorum. Sinirim tepeme getirdi. O da merdivenler.
Hadi gel bir tek takla at şurada ortada. Evet.
Ama belki kayabilirim arkadaşlar.
Kayabilir çünkü burası kaygan biraz. Gülmeyin. Lorin koş koş kay. Oradan koş, oradan koş. Oradan koş.
Kuş kuşum takladı.
Hayır, kay böyle. Hani böyle kayıyorsun ya.
Şöyle mi? Arkadaşlar tamam.
Ya Dilan ne zaman yaklaşsam?
Evet. Daha orada Zeynep var zaten.
Arkadaşlar bu da benim arkadaşım Melisa. Bu da arkadaşım Melisa.
Menesa da burada.
Pizza yapacaklarmış. Yumuşacık ya.
Hadi
Onu
Dokundum
geçelim bahçeye.
çeviriyorlar.
yumuşacık. Yeniliyor mu?
Şşş.
Bazı çiğ çiğ mi yiyeceğiz bunu?
Ya
Evet, çiğ çiğ yiyeceğiz.
Arkadaşlar bakın burada böyle burada böyle bir yer var.
Ondan yenilir.
Buraya böyle fazlalıktan yapmışlar.
Yumuşak. Yenir. Evet.
Şöyle göstereyim ama içinde bazıları oturuyor. Hatta do içinde Doktor oturduğunu söylüyorlar. Oysa normalde dört saatlik olması lazım.
Burada bu da yangın merdiven yani şeyi, yangın şeyi. Böyle.
Yani arkadaşlar.
İçine şuralara falan patenlerimizi koyuyoruz biz.
Arkadaşlar belki yorumlara e, söylemiştik de bu videoyu yani belki yoruma şey yazabiliriz. Nedir adı? Konumu atabiliriz, isteyenler de gelebilir.
Ben nasıl geçeceğim?
Tabii ama belki atabilir. Belki atmayız konumu.
Gel oturalım gel.
Ben.
Şurada arkadaşlar hep oturuyoruz.
Otur şöyle. Hadi kapanışı yapalım, kapanışı.
Tamam arkadaşlar, kapanışı yapmaya vakti geldi. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Ee, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Mayı.
Görüşürüz.